Şimdi arkadaşlar bütün Astral Tapınaktaki ee, ne? Astral Tapınaktaki bütün sandıkları göstereceğim. İlk önce şuradan ee, büyüteyim kendimi. Heh, tamam. İyi müzik niye takıyorum ben? O kadar noob'um ki oyunda şu an. Ama neyse. Ya benim şeyim yok ki. Heh, em emzik çıkaracağım tek ya. Emzik yok mu? Oğlum emzik emzik. Neyse emziğimiz kalsın, ne olacak? Gidelim. Uf. Neden ilk böyle yaptığımı hiç bilmiyorum. Neden? Uhu, uçma zamanı geldi. Uhu. Lan git lan yukarı. <laughs> Ama beta sürümünde değil. Biz buradaki olmayandayız. Ee, Alp Sanat'tan bakabilirsiniz. Bende burası yok. Burayı açmak için oyunu bitirmeniz gerekiyor. Yani kovana kadar gelmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Buradaki dur. Buradaki kuş değil. Şu kedi olan kuş. Direkt bunda durdurmayın. Şu kedi. Eh. Şu kedi var ya, şu kedinin yanındaki kuşu. Yoksa olmaz. Bir kere ben de denemiştim, olmamıştı. Düdük hilesi sonunda kaldırıldı. Yeni güncellemeyle. Ama neden kaldırıldı? Ama neden? Çok güzel. Arabanın bunun içine soksam mı? Yok. O kadar uğraşmam ben. Yürü. Yürü araba. Araba mıdır nesin sen? Ama Pancho'yu gösteremem.
Uuu. E. İlk önce A B A B'yi öğrenebilirseniz burayı geçebilirsiniz. Bunu. Şunu şu. İlk önce burada buradan mı gitsek yoksa buradan mı? Hmm, buradandır ya bence. Evet, buradan gidelim ya. Ay. O iş. Tamam. Burası çok kolay. Burada trambolin var. Dikkatli bakarsınız. Uhu, uş. Tutunun burada yavaş. Bu terleme emojisine benziyor biraz. Veya uy yapamadı diye bir şey işte. Şimdi size kusma emojisinin nerede olduğunu göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Sonra buraya bakıyorsunuz. Burada köstebeklerin madeni var. Yok işte evleri falan var. Şurada bir boşluk var. Oradaki boşluk için buraya tırmanıyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Karşınıza bu sandık çıkıyor. Ve al sana kusma emojisi. Kusma emojisi. Böyle. Daha başka hangisini gösterebilirim? Şimdi buradaki kavanoza çıkalım. Belki vardır. Tahmin edin. Sizce burada var mıdır? Geldik. Bakın burada da sandık var. Ben bunu hatırlamıyorum. Böyledir bence. Hatırlamıyorum. Bu da olabilir. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bu da o. Ha evet bu. Bu emoji. Arın böyle evet. Arın evet. Ses yokken sesim geliyor. Hmm. Burası neden sanki? Hmm. Sanki krem var gibi tadı. Ben şuraya tırmanayım. Yok, ben bu sesi kapat. Yok. Birazcık açık kalsın. Full sesle dinlerseniz televizyonunuz patlar. Niyeyse niye? Uy. <coughs> Uy. Düşme.
Şimdi şuradakine gideceğiz. Gidiyoruz abi. Burası birazcık zor. Ama sonunda A B A B'yi yapmayı öğrendiğimiz için artık çok kolay. Lan hayır. Ee, insanlık hali düşebiliriz. Uy. Bunu gözlüğümü üç triskopa bile... Eh neyse. Uy. Tavşanın biletiyle alabilirsiniz işte. Triskopa mı neyse. Yok tarak kapa. Uy. İlla oyunla dalga geçiyorum diye benim beni aşağı mı attı? Benim ellerim terli mi? Ayımın elimi terli. Lan hayır ya. Hayır ya. Hani sınavdı lan? Uy. Ya. Emzik kim çarpıyor ki? Sonra emziğim diyor ki ben giderim hadi. Allah rahmet et. Diyor. Sonra adam aşağı düşüp ölüyordur. Neyse. Burayı bitirdiniz mi buraya geliyorsunuz. İlk buradaki sandığımı göstersem yoksa şuradaki. Buradakini göstereyim ya, birazcık daha kolay. Burada da A B A B yapmanız gerekiyor. Ama birazcık zor. Zor dedim, yaptım. Bu. Da bu. Bunları almıyoruz yani sandıkta. Nasıl sandıkta değil. Buydu. Galiba evet buydu. Öldürsek mi yoksa? Yok, öldürmeyek. Canımızı boşuna kaybederiz. Şimdi şuradaki yere gidiyoruz. Bu ne? Ha, tamam. Biz okula gitmeye vesile ben bunu toplamayı unuttum. Tam da yüz doksan, e ne doksanı kırk olmuş ama bence burayı kaçırmış. Veya yaşadığım olayları da anlatabilirim. Ama neyse. Onu yorumlarda belirtiriz yani istemiyorsanız istemiyorum. Yorum diyebilirsiniz. Sorun yok.
Böyle fotoğraf çekilelim. Şöyle anısına kalsın. Benim de notum var. Hayır. Bu kadar notluk da olmaz yani. Arkadaşlar bu emoji aldınız mı çok mutlu olun. Oyuna para yatıramıyorsanız tam böyleyken arkanızdan bu renkli topçukları çıkarabilirsiniz. Alın size taktik. Bu emojiyle veya bu emojiyle arkanızdan bir şey çıkarabilirsiniz. Bunu kaplumbağa yapmak için kullanabilirsiniz. Kötü kaplumbağa yapmak için. İşinize yarar video çekeceksiniz. Hem de çok işinize yarar. Zehirli kaplumbağa yapabilirsiniz. Bizim gibi morayı kullanmanıza gerek yok. Bizim kuzenle gibi öyle yapmaya gerek yok. Hayır. Lan. Lan tut. Uy, hayır. Al tut. Ay bak burası da bu. Yanlış hatırlamıyorsam bu. Dalga geçme mi neyse. Bu da deli hareketi. Başka yok galiba. Astral Tapınaktaki bütün sandığı ben gösterdim mi? Pancho hariç hepsini göstermişimdir. Belki belli değil. Neyse bugünlük bu kadar. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi.